Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı beğenir, abone olursanız çok mutlu olurum. Bunlar benim kamelya çiçeklerim. Çok güzel bir türdür. Bu beyaz katmerli, çok güzel kokuya sahip bir kamelya cinsidir. Şu an tohum tomurcuk veriyor. Tomurcuklarını görüyorsunuz. Bir tanesi şurada, bir tanesi burada, bir tanesi de burada. Aldığımda bir tane vardı tomurcuğu. Açtı fakat çok hassas olduğu için elim değdi, düştü. Bu sefer bunları odaya aldım. Dışarıdaydı o zaman, rüzgardan da etkilendi. O yüzden içeride olunca tomurcuklanmaya başladı. Şu an iyi gidiyor. Kökünde sinirli ot çıkmış. Şu da basilikoma patlıcan böceği, patates böceği sardı. Söktüm. Tohumunu almıştım. Aldığım tohumdan tekrar ektim, bir kök çıktı. Ben şimdi size aslında bu videoyu çekmemin sebebi, yani burada da boyayıp teneke kutusu, konserve kutusunu boyamıştım. Hoyama ektim onda da. O da çok güzel gelişiyor içinde. Ben bu dut ağacının hastalanmasına çok üzülmüştüm. Hatta gövdesi çatlamıştı. O çatlayan gövdeye bana bir büyüğüm aşı macunu sür demişti. Ben o aşı macunu sürdüm ama çok yeterli gelmedi. Daha sonra bir bezle sardım ki çatlayan gövdeden böcek kapmasın diye. Ama bu böcek olayını engellemenin başka çarelerini de aradım. Sonra nalbura gittim. Aşı macununu bulamadım tabii bu arada. Fazla alıp aşı şey yapayım, macununa sarayım istedim. Ama videoda da gördüğünüz gibi yani o bile yetmiş gibi görünüyor. Ben bezi çıkardım. Bezi çıkardığım zaman bir de 2-3 kat bundan sürdüm. Bunu bana nalburdaki bir büyüğüm tavsiye etti. Bunu vereyim dedi. Aşı yapacağımı zannetti müşterisi de. Bu vakitte aşı yapılmaz diye bana nasihatta bulunuyor. Halbuki benim niyetim aşı yapmak değil. Ağacın gövdesindeki çatlağı onarmaktı. Benim şu an size bu gösterdiğim şey güzel bir macun. Ben şu an reklam yapmıyorum. Zaten reklam almıyorum da. Bu gördüğünüz sıvı şöyle küçük bir, ne kadar diyeyim size, net 200 gramlık bir şey. Eğer aklınıza gelir, sizin de başınıza böyle bir olay gelirse size tavsiyem, bulursanız aşı macunu kullanın. Ama ben fazla olmadığı için elimde bununla kapladım. Çok güzel bir etkisi de var yani, taş gibi oluyor. Bir ara dedim cam macunumu alayım. Sonra bana yok dedi buradaki bir beyefendi.
Size bunu vereyim dedi. Bu daha iyi kaplar, korur ağacınızı dedi. Gerçekten de çok güzel bir katman oluştu. Yani böcek gireceğini de zannetmiyorum. Masif ve kaplama tamir macunuymuş. Ve tam da benim ağacıma göre. Ahşap renkli, kokusuz. Güzel bir şey. Ben de bunu sizlere tavsiye ederim. Yani ben çok araştırdım ne yapabilirim. Aşı macununu almak için Eminönü'ne gitmem lazım. Şu aralarda aşırı sıcaktan evden çıkamıyorum. Nefes alamıyorum. Çok sıcak dışarısı. Tabii sokakların bazıları esiyor ama o sokakta da kalınmıyor. <laughs> Yürümek gerekiyor ve o aşırı sıcakta boğuyor beni. Evde kalmayı tercih ediyorum çoğunlukla. En yakınını al buradan. Bunu aldım. Yani bu ismini de kapatmamışım ama ben reklamlardan da anlamam, inşallah öğrenirim. Neyse, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.